Sizlere bu videoda Creality K1C 3D yazıcıyı tanıtacağım. Creality K1C yüksek hızda ve hassas baskı sunmasıyla öne çıkan bir yazıcımız. Karbon fiber uyumlu, aşınmaya dayanıklı nozülü var. Otomatik kalibrasyon ve zahmetsiz kurulum seçeneği var. Wi-Fi ile kontrol edebiliyoruz. Geniş bir filament uyumluluğu var. Şimdi bu yazıcıyı sizlere tanıtacağım. Masanın üstüne ben bu yazıcıyı bu şekilde yerleştirdim. Şöyle yazıcının ön yüzü. Şuradan yazıcımızın kapağını açalım iç tarafı. İsterseniz yazıcıyı çalıştıralım. Işığı yansın, içerisini daha rahat görürüz. Şöyle yazıcının arkasına doğru geçiyorum. Arka tarafta filamenti takabildiğim yer var. Şurada bir açma kapama düğmesi var. Buradaki açma kapama düğmesine bastığım zaman yazıcıyı çalıştırmış olacağım. Burada bir filtresi var. Hava akımını sağlayan. Filament girişimiz buradan. Buradan çıkmış filamentimiz. Tekrar yerine takmayı göstereceğim size. İçinde bakın renk olarak gözüküyor. Kırmızı renk. Bu tarafa doğru geldik. Şuradan kapağını kaldıralım. Şu şekilde kapağını şuraya yaslayalım. Şöyle ön tarafa doğru geleyim. Yazıcımızın baskısının alındığı tablamız. Ölçülerimiz kaça kaçmış bakalım. 22, 22 ve 25. 22 uzunluk, 22 genişlik ve 25 yükseklik şeklinde. Bu şekilde bir ölçü alabiliyorsunuz. Tablo aşağıya kadar indiği zaman. Şöyle içerisine baktığım zaman şurada bir kamerası var. Ekranımıza isterseniz bakalım. Ekran özelliklerinden birazcık bahsedeyim size. Burada çalışırken şu kısımdan sıcaklık değerlerini görebiliyoruz. Bu ana ekranımızın olduğu kısım. Size bazı burada işinize yarayacak pratik bilgilerden bahsedeceğim. Tüm özelliklerden ziyade. Şuraya geldiğimiz zaman eğer biz filamenti çekip çıkartmak istersek bakın şurada çıkar ve geri çek özelliği var. Burada filamenti geri çıkartıp çekebileceğiz. Şuraya geliyorum. Burada daha önceden çıktı aldığımız dosyaları görebiliyoruz. Aynı zamanda bu dosyalar kendi içerisinde yer alıyor. Bunu tekrar basmak istediğimde buraya yazdır dediğim zaman bunun baskısını alabiliyorum. USB sürücüye geldiğim zaman şurada bir USB girişim var. Buradaki USB girişine USB sürücüsü taktığım zaman G-code dosyalarımı buradan görebiliyorum. USB sürücüsünden de burada baskı alma imkanım var. Geçmişe geldiğim zaman da daha önce yapmış olduğum baskıların tarihlerini ve zamanlarını burada görebilme imkanım var. Buradan ekran parlaklığını, dil kısmını, kendiliğinden kontrol kısımlarını ayarlayabiliyoruz. Burada yapacağımız püf noktalardan bir tanesi ağ seçeneği. Burada bakın kablosuz ağları görmekte ve yazıcımızı kablosuz olarak tanımlayabiliyoruz. Şu an laboratuvar içerisindeki kablosuz ağa bağlı. Bilgisayarımda da aynı ağa bağlanırsam bilgisayardan kablosuz olarak buraya yazdırma işlemi yapabiliyorum. En güzel özelliklerinden bir tanesi de bu. Kameramız var. Buradan video listesi şeklinde de bakın daha önceki yapmış olduğumuz baskıların hızlı bir videolarını buradan görme imkanımız var. Mesela şuradan bir tane baktığım zaman dışa aktar seçeneği var.
Dışa aktar dediğimde tabi USB diskiniz olması lazım. USB diskinize bunu aktaracaktır. Burada da yardım kısmı var. Yazıcımızın genel tanıtımı bu şekilde. Bundan sonraki videolarda yazıcı ile ilgili baskı aldıktan sonra diğer menülerin ne işe yaradığını size göstereceğim. Ama genel itibariyle yazıcımın görünüşü bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.